Herkese merhabalar kardeşlerim. Bu videoda sizlerle beraber Fenerbahçe Galatasaray derbisinin gollerini izleyeceğiz. Atılmış gollerine bakacağız. Yani güzel goller olmuştur diye düşünüyorum. Zaten izledik ya oğlum, izledik la hepsini. Neyse bakalım aralarından en güzelini seçeceğiz. En güzelini seçtiğimizde de yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sizin için en güzel hangisi, bizim için hangisi? Bakacağız kardeşim. Hadi geçelim. İlk golle başlıyoruz. Bunu bilmeyen yoktur. İlk... Aman oğlum nasıl vurmuş lan buna Icardi? Arkadaşım yemin ederim bak sol ayakla gördü, gördünüz değil mi? Bu adam sağ ayak nasıl solda böyle vuruyor ve çok güzel yere vurmuş. Bu maç 3-0 bitmişti. Hatırlıyoruz tabi arkadaşlar. O kadar da değil. Daha yeni bu maç. Bu maç ne zaman? Geçen sezonun maçı değil mi bu ya? Diğer gole bu da geçen sezonunkinden. Kerem'in attığı gol, evet. Kadıköy'deki maç. Kerem'in sanki eskiden daha iyiydi bitiriciliği değil mi arkadaşlar? Siz de yorumlara beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni desteklemezseniz çok pis. Şaka şaka. Yani bence daha iyiydi. Bu sezon bakıyorum maçlarına yine iyi oynuyor. Asist yapıyor. Eyvallah. Ya şutları mutları eyvallah da. Bitiriciliği düştü gibi ya. Belki düzelir, bilemeyiz. Evet bir diğer golde. Bu da Yozo oğlum, bu da. Bu ne zamanın lan? Oliveira'nın attığı gol. Ha bu ilk goldü ya. Bu ters koymuşlar. Bu ilk gol, evet. Bu ilk gol arkadaşlar, ilk gol. Hatırladım golü. Bu ilk goldü, güzel gol. İyi vurmuş ama gelişine. Bir diğer gol Fenerbahçe'nin attığı gol, Zajc'ın golü. Evet bu da 2 sezon önce olması lazım. Zajc'ın attığı gol 2 sezon önce. Hatta bu maçta Serdar da gol attı diye hatırlıyorum. Ya tam öyle dedim, evet gördünüz Serdar'ın golü. Güzel ya, şu anki gollere arasında Icardi daha iyi sanki kardeşim. Icardi ilk gol. İlk izlediğimiz şu an en iyisi. Geçiyoruz. Abo, Wesley Sneijder. Bu golü arkadaşlar hatırlıyorum ve bu golü sizlerle beraber tekrar izleyeceğiz. Bak bu golü neden tekrar izliyoruz biliyor musun? Abi bu nasıl bir ayaktır ya? Ya bu adam bir şut çekiyordu. Çok muazzam gol. Bir de bunun diğer köşe attığı gol de var. Ama burada var mı bilmiyorum tabi. Alex'in attığı gol. Bu da çok iyi vurulmuş bir şut ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Eskiden derbiler daha heyecanlı ve daha güzel değil miydi ya? Yani ben hatırlıyorum, Süper Kupa maçları hatırlıyorum. Derbileri hatırlıyorum. Gerçekten daha heyecanlıydı. Daha bol gollü oluyordu ve goller de öyle tırt olmuyordu. Ya orta geliyordu, kafa vuruyordu, çatala gidiyordu mesela bir takım. Abi uzaktan böyle goller işte Sneijder, Alex. Herhalde kaliteden dolayı diyeceğim. Şimdiki kadrolar da kalitesiz değil ki. Bir tarafta Zaha'sı var, Icardi'si var, Mertens'i var, Ziyech'i var. Bir tarafta Tadic, Szymański, Dzeko. Bilmiyorum. Sizce bu goller arasında en güzel hangisiydi arkadaşlar? Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Daha fazla bu tarz içerik için takipte kalın. Bir de sizce Süper Kupa ne olur? Onları da yorumlara yazın. Süper Kupa'da benim tahminim yok arkadaşlar. İyi oynayan kazansın. Kupa hangi takım hak ediyorsa o kupayı alsın. Ben öyle diyorum. Ama şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. O kupa Türkiye'ye gelecek.
Anasının
<laughs> Tamam da söylemeyin kardeşlerim. Hadi görüşürüz.